Güç, insanoğlu için her zaman bir hedef, bir arzu, bazen de bir ihtiyaç olmuştur. Ama üstadın söylediği gibi, güç bizi isteklerimize ulaştıracak bir araç olmalı. Kendisi bir amaca dönüşmemeli. İşte böyle bir aracı, hayalleri gerçek kılacak bir gücü göstereceğim sizlere. Ya da ya da durun bir dakika, performansıyla çok eden bir sistemle, dünyanın en güçlü laptop modeliyle tanıştıracağım sizlere. Daha önce bu seviyede bir gücü bu şekilde kullanma imkanım olmamıştı. Evet, geçen sene Selefi'ni test etmiştim. Ama bu model özellikle grafik performansını bambaşka bir noktaya taşıyor. Şu an ekranlarınıza gelen bu laptop Masayoshi sistemlerinin %99'undan daha güçlü. Bakın yanlış duymadınız. Masayoshi bilgisayarların neredeyse tamamını yakınından daha yüksek başarını gösteriyor. Bunu mobil bir sistem, taşınabilir bilgisayar olarak yapıyor. Heyecanlıyım, o zaman gelin hep birlikte detaylara başlayalım. Yunan mitolojisine göre Titanlar, gücü elinde tutan ve korku salan tanrılardı. MSI'ye göre ise Titan, en iyi ve en performanslı bileşenlere sahip olan fantastik laptop modelleri. Bu sınıf laptop modellerine Desktop Replacement deniyor. Yani masaüstü bilgisayarın yerini alan laptop veya performans açısından taşınabilir masaüstü bilgisayar. Konsept yeni sayılmaz ancak uzun yıllar kalın ve kaba modellerden oluşuyordu, taşıması sorun oluyordu. Örneğin uzun yıllar MSI'nin GT76 Titan modelini kullandım. İçerisinde masaüstü Core i9-9900K işlemcim ve RTX 2080 ekran kartı vardı. Ancak sorun şuydu. Bu laptopla birlikte iki tane dev adaptörü yanımda taşımam gerekiyordu. En iyi performansı almak için. Fakat GT77 Titan öyle değil. Geçen yıl başlayan yeni tasarım dilin masaüstü kalibresinde performansı 23 mm. Bakın dile kolay. Sadece 23 mm kalınlığında kasada sunuyor. Kıyaslama için yanına RTX 4080 ekran kartı koydum. Bakın bu fantastik sistem RTX 4080 ekran kartının sadece yarısı kadar kalın. Ama grafik performansı ona epey yaklaşıyor. Hiç merak etmeyin bunları da göstereceğim. Yalnız bir kıyaslama, hatta ilginç bir kıyaslama, belki pek çoğunuzun aklına gelmeyen bir kıyaslamayı yapmak isterim. Bakın GT77 Titan'la benzer fiyat seviyesinde Apple'ın Mac Studio modeli satılıyor. M1 Ultra işlemcili masaüstü sistem GT77 Titan'dan sadece 300 gram daha hafif. Ama hepsi bu kadar. GT77 Titan daha güçlü işlemciye hem oyunlar hem de profesyonel uygulamalar için çok daha güçlü bir ekran kartına ve rakibinde olmayan çok iyi ekrana, mekanik tabanlı klavyeye ve bunların hepsiyle topyekun bir sistem karakterisine sahip. Yani farklı kullanım alanlarını adresleyen çok yönlü bir sistem. Dolayısıyla performans anlamında zaten dediğim gibi RTX 4090 ve Core i9-13980HX işlemci muazzam bir kombinasyon ortaya koyuyor ama fiyat olarak da birbirlerine yakın oldukları için ki evet birisi masaüstü sistem ama GT 77 Titan'da masaüstü bilgisayarların yerini almak üzere geliştirilen bir sistem olduğu için aklıma böyle bir kıyaslama da geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz tasarımla devam edelim. Müzik <laughs> MSI GT77 Titan özellikle ekranı kapalı iken spor otomobilleri hatırlatan tasarım detaylarına sahip. Üst kısımdaki çizgiler ve arka taraftaki hava tahliye kanalları aerodinamik hatlara gönderme gibi sanki. Yalnız aynı sınıftaki pek çok rakibinden daha büyük bir gövdesi var. Çünkü dikkat ederseniz eğer arka kısım ekranın bittiği yerde durmuyor ve epeyce devam ediyor. Bunun sebebi MSI'nin soğutma takıntısı. Sistemde kullanılan Cooler Boost Titan isimli soğutma sistemi toplam ağırlığın neredeyse 3'te 1'i kadar. Çok sayıda bakır ısı borusuna ve 4 tane. Evet evet şaka değil. 4 tane fana sahip olan soğutmanın tek bir amacı var. İşlemci ve ekran kartını en yüksek performans seviyesinde tutmak. Bilemiyorum. Belki de bu sebeple Intel hem 12. nesil Core i9 hem de 13. nesil Core i9 işlemcileri mobil platformlarını anlatırken GT77 Titan modellerini kullandı. Dediğim gibi belki de devasa soğutma sisteminin avantajından istifade etmek istedi Intel. 3.3 kilo ağırlığa sahip olan sistem premium bir hissiyat sunuyor. Kim rakiplerinden farklı olarak RGB ışıklandırması daha mütevazi olan, yani kısmen daha ağır başlı görünen laptop, bağlantı portları açısından oldukça zengin. Zaten farklı düşünülemez açıkçası. Bakın bu sistemde 2 tane USB 4.0 konnektörü, 3 tane USB 3.1 Gen 2 konnektörü, 2 tane Thunderbolt bağlantısı, 1 tane USB C konnektörü, 1 tane HDMI ve 3 tane DisplayPort konnektörü ile birlikte ses bağlantısı, yüksek hızlı kart okuyucusun, parmak izi sensörü ve 2.5 gigabit Ethernet internet kontrolcüsü bulunuyor. Bağlantı portu yer alıyor. Kablosuz bağlantı için sistem Wi-Fi 6E hem de Bluetooth 5.3 desteği sunuyor. Anten tasarım başarılı olan sistem gerek kablosuz internet gerekse de Bluetooth'la kulaklık bağlantısında oldukça iyiydi. Performans son derece güzeldi. Bakın şu an ekranlarınızda genişleme seçenekleri masaüstü bilgisayarlardan farksız. Zira 4 tane bellek slotu ve 3 tane SSD yuvası yer alıyor. Bendeki cihaz 128 GB RAM'e sahip olduğu için bellek slotları dolu. RAID olarak çalışan 2 tane de 2 TB SSD bulunuyor sistemde. Dev soğutma sistemi gerçekten oldukça heybetli görünüyor. Öte yandan bataryası da büyük. Hatta bir laptopta izin verilebilen en yüksek kapasiteye, 99 watt saatlik bataryaya sahip. İzinden kastım şu. Havacılık kuralları gereği 100 watt üzerindeki bataryayla uçaklara girmek mümkün değil. İşte bu yüzden en yüksek performanslı laptoplarda genelde üreticiler en büyük batarya olarak 99 Watt saatlik kapasiteyi tercih ediyor. Neyse biraz da estetik ve kozmetik tarafına bakalım isterseniz. Sistemin ekran çerçeveleri mümkün olduğu kadar minyatürize edilmiş. Alt çerçeve bir miktar kalın ama genel görünüm bence oldukça iyi. Üst taraftaki kamera kızıl ötesi sensörle desteklenmiş durumda. Windows Hello ile girişin her koşulda çalışması hedeflenmiş. Ha, hoşuma gitmeyen bir detay var o da parmak izi tutması zaman zaman silmek gerekebilir. Kısacası GT77 tam bir tasarım markası sayılmaz ama onun alamet fark markası bu değil zaten. En iyi bileşenler ve en yüksek performansın bu düzeyde sunulması bence oldukça heyecan verici. Yani düşünsenize RTX 4080'e yakın bir ekran kartı bu sistemin içinde. Core i9 sınıfı masaüstü işlemci teknolojisi bu bilgisayarın içerisinde. 128 GB RAM var ve bunların hepsini 23 mm'lik kalınlık içerisinde bizlere getiriyor. Gerçekten güzel. Buradan klavye ve touchpad'e geçelim isterseniz. MSI GT77 Titan çok iyi bir klavye ve aynı şekilde başarılı bir touchpad ile geliyor. Cherry'nin geliştirmiş olduğu düşük profilli mekanik klavye kullanma hissiyatını gerçekten farklı bir boyuta taşıyor. Evet mekanik klavyesi olmayan laptoplarla kıyaslandığı zaman klavye deneyimi biraz daha sesli. Ama mekanik klavyeler PC'lerde kullandığımız geleneksel mekanik klavyelerle kıyasladığımız zaman daha sessiz bir profile sahip. Üstelik her bir tuşu farklı ışıklandırma rengiyle aydınlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi beğeninize göre klavyeyi özelleştirebiliyorsunuz tabii ki. Benim pek işim olmasa da numerik tuş takımı biraz dar olmuş. Bence daha geniş yapılabilirmiş çünkü kasada bir miktar daha esneme alanı bulunuyor aslında. Açıkçası herhangi bir laptopta oyunlar için en fazla keyif aldığım klavye bu olabilir. Zira masaüstü sistemde de mekanik bir klavye kullandığım için oradaki hissiyat ve deneyimi gerçekten seviyorum ve MSI onu başarılı bir şekilde mobile getirmeyi, doğru bir şekilde uygulamayı başarmış dostlar. Bu açıdan klavyeyi gerçekten çok beğendim. Touchpad de oldukça iyi. Hem yüzey alanı hem de tıklama hissiyatı başarılı. Pek çok kullanıcı zaten bu sistemi fareyle kullanacak. Ancak olmadığı durumlarda kullanıcısını yarı yolda bırakmaz bu Touchpad. Evet, MSI GT77 Titan'ın ana hatlarını görmüş olduk. Şimdi öne çıkan bileşenlere daha yakından bakmak, daha detaylı bir analizini gerçekleştirmek istiyorum. O zaman önce ekran tarafına geçelim. Çoğu zaman önemsenmiyor belki ama bir laptopta en önemli bileşenlerden biridir ekran. Zira ona sahip olmasıyla taşınabilirliği mümkün kılar. MSI GT77 Titan işte bu açıdan nefis. Bakın gerçekten nefis. Tek kelimeyle harika bir ekranla geliyor. Kim rakiplerinden farklı olarak 16.9 9 görüntü oranıyla yoluna devam eden MSI 17.3 inç boyutunda ve 4K çözünürlükteki ekranda mini LED panel kullanmış. Bu sayede IPS panel kullanan rakiplerine kıyasla dinamik aralığı çok daha iyi. Siyahları çok daha siyah gibi görünen OLED ile kıyaslandığı zamansa evet belki her pikseli bağımsız olmasa bile IPS gibi yaygın çözümlere nazaran daha fazla piksel kümesiyle daha iyi ışık yönetimi yapabilen bir ekran teknolojisi sunuyor bizlere. Üstelik tüm bunları daha yüksek renk doğruluğu ve daha yüksek hızla yapıyor. Bakın sahip olduğum özel test cihazıyla, kalibrasyon cihazıyla yaptığım testin sonuçları ekranda. Parlaklığı 1000 nite geçen ekran doğru renk üretiminde de oldukça yetenekli. Üstelik bunları yaparken hızdan feragat etmiyor. Aynı zamanda hızlı bir ekran. Zira 144 Hz yenileme hızı sunuyor. Kısacası MSI mümkün olan en iyi dengeyi kurmaya çalışmış. Bir yandan 4K çözünürlük ve yüksek renk hassasiyetiyle içerik üreticilerini adreslerken diğer taraftansa fantastik performansını kullanıcıya daha iyi yansıtabilmek için 144 Hz'e çıkmasını sağlamış. Hem oyun oynarken hem de Netflix izlerken veya video montajı yaparken büyük keyif aldım bu sistemde. Ve gelelim belki de en heyecan verici noktaya, yani performans bileşenlerine. Bu bilgisayarın çocuklar gibi şen olduğu, elinizde ne varsa getirin, hiçbir iş yükünden korkmuyorum dediği alan performans. Çünkü zirve donanımlarla kurulmuş bir mimariye sahip. Intel'in 13. nesil işlemci platformunu kullanan sistemde şirketin şu ana kadar üretmiş olduğu en güçlü mobil işlemci, yani Core i9-13980HX işlemci kullanılıyor. Masaüstü işlemcilerden değiştirilen bu model 24 çekirdek ve 32 izlek desteğine sahip. Üstelik frekansını 5600 MHz'e kadar çıkartabiliyor. 55 Watt ısıl tasarım gücüne sahip olan işlemci yaptığım ölçümlere göre yoğun yük altına girdiği durumlarda turbo frekansını başlattığı durumlarda güç kullanımını 120 Watt'lara kadar çıkartabiliyor. Tabii bu durum ancak CPU ağırlıklı bir kullanım zamanında söz konusu olabilir. Hem CPU hem de GPU'nun yük altına girdiği durumda sistem toplamda 250 Watt kullandırabiliyor ki bunun 175 Watt'ını ekran kartına. 75 Watt'ını ise işlemciye gönderiyor. Dolayısıyla ekran kartın devreye girdiği durumlarda işlemcinin kullanımı 120 Watt seviyelerini göremez tabii ki. Ama sadece işlemci ya da büyük oranda işlemciyi kullanan bir yük durumunda tüm çekirdeklerin turbolanması ile birlikte P-Core dediğimiz performans çekirdeklerinin 8 tanesini aynı anda uygun koşullarda tabii ki 5200 MHz'e kadar çıkartabiliyor. İşte böylesi bir durumda 120 Watt enerji kullanımında kısa süre için bile olsa bu seviyeleri görebilen bir işlemci. Yani sistem epey dür yük altına girmediyse ya da termal anlamda çok sıcak değilse P-Core dediğimiz çekirdekler 8 tane tamamı kısa süre için bile olsa 5200 MHz'e aynı anda görebilir. Uygun koşullar söz konusu olursa tabii ki. MSI GT77 Titan mobildeki en hızlı ekran kartını hatta onun en hızlı versiyonunu kullanıyor. Söz konusu kart Nvidia'nın RTX 4090 modeli. RTX 4090. Yalnız burada bir konuya açıklık kazandırmak önemli. Her ne kadar ismi RTX 4090 olsa bile bu kart masa üstündeki RTX 4090 aynı performans seviyesinde değil. Nvidia mobil ile zirveyi temsil ettiği için masa üstündeki zirve modelden yola çıkarak isimlenmeyi bu şekilde uygun görmüş. Ancak mobildeki RTX 4090 teorik olarak masa üstündeki RTX 4080 ile aynı seviyede yer alan bir ekran kartı. Üstelik temel parametreleri de benzerlik gösteriyor. Yani ikisinde de 9728 adet paralel işlem birimi, 256 bit bellek veri yolu ve 16 GB GDDR6X VRAM bulunuyor. Üreticinin tercihine göre RTX 4090 80 Watt ile 150 Watt arasında çalıştırılabiliyor dizüstü bilgisayarların içerisinde. Hatta işlemcinin yük durumuna göre 15 Watt'lık ekstra bir buz gücü vermek de mümkün. Ancak burada yetinmeyen, soğutma sistemine güvendiği için daha ileri gitmek isteyen MSI RTX 4090 mobil ekran kartını 175 Watt düzeyinde çalıştırabiliyor. Ekran kartı gerçekten güçlü gerçekten çok güçlü. DLSS 3 ile birlikte 4K'da ve bir en yüksek kalite ayarlarında akıcı oyun deneyimi sunabiliyor. Elbette şu detayı es geçmemek lazım. Masaüstü RTX 4090'da güç kullanımı 320 var. GT77 Titan'daki RTX 4090 ise 175 W'a kadar çıkabiliyor. Ama ilginç olan nokta da şu. 23 mm kasa içerisinde termal toleransı çok dar olan RTX 4090 mobilin aynı GPU yani grafik çipini kullanan RTX 4080 masa üstünden %82 daha düşük güç tüketimi ile örneğin 3 dmark Time Spy testinde sadece %25 5 geri olması. Bu gerçekten ilginç. Test sonuçlarına geçeceğim ama geçmeden önce RAM ve SSD'ye bakalım isterseniz. Sistemde 128 GB DDR5 RAM bulunuyor. Ancak bu bellekler 3600 MHz'de çalışıyor. DDR5 için düşük kalan bunlar. Ancak bu MSI'nin elinde olan bir durumda değil aslında. Intel'in HX platformu bu seviyedeki RAM kullanımından uyumlu hız desteğini düşürüyor ne yazık ki. Evet, daha düşük RAM kapasitesiyle daha yüksek hızlara çıkmak mümkün. Örneğin 32 GB ile 4800 MHz'lerde bellek kullanılabilir bu sistemde. Fakat bu sadece bir oyun sistemi Değil. Aynı zamanda taşınabilir bir iş istasyonu olduğu için kimileri daha hızlı RAM yerine daha fazla RAM kapasitesi de isteyebilir. Bana gelen test cihazı 2TB kapasiteli 2 tane M.2 SSD'ye sahip. Rail kurulumunda çalışan sürücülerin sıralı okuma ve yazma hızları gerçekten fantastik. Sıralı okuma hızı saniyede 12 GB üzerinde, sıralı yazma hızı ise saniyede 10 GB üzerinde. Üstelik daha da güzel olan sistemin şimdiden PCI Express 5.0 kullanımına hazır olması. Uzun lafın kısası şu ana kadar bir laptopla kullandığım en hızlı işlemciye, en hızlı ekran kartına, en yüksek RAM kapasitesine ve en hızlı SSD kurulumuna sahip GT70 ettikten. Söylememe gerek var mı çok fazla emin değilim. Ama bu sistemde MOOC sanatları da yer alıyor. Bu sayede MSI Center üzerinden RTX 4090 ekran kartını seçerek sistemin onun üzerinde çalışmasını, işlemcideki entegre grafik birinin bypass etmesini sağlayabiliyorsunuz. Önce bir kıyaslama yapalım. Türkiye'deki laptop incelemelerinde genelde o laptop CLF olan modelle pek kıyaslanmaz. Ancak ben öyle yapmayacağım ve 2023 model GT77 Titan'ın Core i9-12900HX işlemci ve RTX 3080 Ti ekran kartına sahip olan 2022 model GT77 Titan'la kıyaslayacağım. E peki MSI Center'da Extreme, dengeli, sessiz ya da süper batarya gibi farklı kullanım modları var. Bu modları aldığımız zaman performans ne kadar değişiyor? İşte şu an ekranlara gelen tablo bu durumu bizlere gösteriyor. Evet, tüm bu detaylardan sonra Biraz da oyunlara bakalım isterseniz. O zaman şimdi oyun testleri ekranınıza gelmeye başlasın. Müzik Görüldüğü üzere oyun performansı gerçekten çok iyi. Hele ki DLSS ile birlikte 4K'da yüksek FPS'ler bu sistemde pekala mümkün. Yalnız bu tür sistemlerde termal kararlılık son derece kritik. Çünkü termal duruma bağlı olarak performans değişkenlik gösterebiliyor. Oyunlar esnasında termal kamerayla yaptığım ölçümler ekranlarınızda şu an net bir şekilde görebiliyorsunuz. Öte yandan sensör datalarına göre işlemci 95 dereceleri, ekran kartı ise 87 dereceleri görebiliyor yoğun durumundayken. Benzer başarım içerik üretimde de devam ediyor. Çünkü bu bilgisayar GT77 sadece oyun dünyasına adresleyen bir sistem değil. Aynı zamanda taşınabilir, masaüstü performansı taşınabilir kılan bir sistem. Dolayısıyla içerik üretimi tarafındaki durumda bence son derece önemli. Az önce de ifade ettiğim üzere oyunlardaki benzer başarı burada da sürüyor aslında. Hem Lightroom ve Photoshop hem de Premiere Pro ile yaptığım düzenlemelerde fotoğraf ve video düzenlemeleri esnasında gerçekten çok güçlü bir sistem. Gerçekten çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde sonuç alabileceğim bir çalışma ortamı kurdu benim için içerik ürettiğim uygulamalar üzerinde. Test süren boyunca kimi videoları onunla kurguladım. Ki gerçekten keyifliydi o deneyim. Gelelim ses sistemine. Dino diye imzalı ses sisteminde 2 watt gücünde 2 tane hoparlör ve 2 watt gücünde iki tane woofer bulunuyor. Oyuncu sınıfı laptoplarla kıyas zaman en iyi çözümlerden biri olduğunu söyleyebilirim ses sistemine. Hem ses kalitesi hani ses çıkış gücü oldukça iyi. Ancak oyun ağırlıklı bir sistem olduğu için en iyi deneyim kulaklıkla elde edecektir. Zaten pek çok oyuncu sistemi kulaklıkla kullanacaktır. GT77 Titan'da net bir şekilde beğenmediğim özellik web kamerası oldu. 720p çözünürlük kamera böyle bir canavara yakışmamış. Evet Nvidia'nın broadcast araçlarıyla görüntü iyileştirme mümkün. Ancak MSI'ın bu tür sistemlerde özel kamera sensörlerine yer vermesi gerekiyor artık. Evet şu anda izlemekte olduğunuz bu videoda hem ses hem de görüntü MSH GT77 tanı sahip olduğu web kamerası ve mikrofon üzerinden gelmekte. Yorumlarınızı bekliyorum. Yazılım tarafında ise ana ağırlık MSH Center uygulamasında. Tüm kontrol onunla yapıyor. Sistem onun üzerinden takip ediyor ve yine tüm güncellemeleri de MSH Center'la gerçekleştirebiliyorsunuz. An pil performansına, batarya başarımına geçeceğim. Ama öncesinde kısaca kutu içeriğini de göstermek isterim. Çünkü GT77 Titan'la birlikte petekli tasarıma ve ışıklandırmaya sahip olan bir oyuncu faresi, 128 GB'lik bir USB bellek ve bir de MSI Gaming'in logosu olan ejderhayı içeren bir anahtarlık sunuluyor. Bir sıfırdan büyüktür. Böyle sistemler, pahalı sistemler bunlar. Kullanıcı özel hissetleri bilmek adına bazı aksesuarlar sunuyor ki MSI'nin tercihi de bunlar olmuş. Pil tarafında ise PC Mark ile yaptığım testler bence son derece önemli. En yüksek ekran parlaklığında ve bağlantılı olarak gerçekleştirdiğim test günlük kullanım simüle eden modern ofis testinde 2,5 saat video oynatma, aralıksız video oynatma testinde ise 2 saat 10 dakika civarında süreler elde ettim. Yani ekran parlaklığını düşürerek farklı kullanımlarda 4 saat civarında batarya süreleri de yakalanabilir tabii ki. Ama isterse 5 saat olsun fark etmez çünkü GT77 Titan gibi böylesine fantastik bir sistem aslında bataryadan çalıştırılmak üzere geliştirilen bir sistem değil. O adaptörle çalıştırılmak üzere geliştirilen bir dizüstü bilgisayar. Çünkü en yüksek performansını, o muazzam gücü ancak bu şekilde ortaya çıkartabiliyor. Tüm bu detaylardan sonra artık toparlamam gerekirse MSI GT77 Titan şu ana kadar kullandığım istisnasız en güçlü laptop. Masaüstü sistemlerin %99'undan daha güçlü. Bakın 23 mm kalınlığa sahip ki ince bir sistem sayılır böyle özellikler için. Masayoshi bilgisayarların %99'undan daha hızlı. Evet 3.3 kilo ağırlığa sahip. Yani öyle her gün, her defasında gün içerisinde her yere götürebileceğiniz bir sistem olduğunu söyleyemem. Ama bu bilgisayar bir desktop replacement sınıfı bilgisayar. Yani Masayoshi bilgisayarın gücünü istediğiniz zaman istediğiniz yere götürmek isterseniz eğer yanınızda taşıyabilme imkanı sağlayan bir sistem. Üstelik kullandığı sahip olduğu donanımlar ve bileşenler en yüksek performansı göstersin diye 4 fan ve 8 tane ısı borusuna sahip olan Cooler Boost Titan soğutma sistemi bu bilgisayarın en önemli avantajı olabilir. Yalnız GT77 Titan aynı zamanda en pahalı laptoplardan bir tanesi. Dolayısıyla hem fiyat hem de performans olarak pek çoğumuz için zaten tepede yer alıyor. İyi bir oyun deneyimi için MSI'nin daha uygun fiyatlı başka laptop modelleri de var. Ancak oyun geliştirenler, film ve müzik prodüksiyonu yapanlar, 3 d animasyonla uğraşanlar, akademik ve bilimsel çalışmalar araştırmalar araştırmalar yapanlar için çok özel ve çok güçlü bir sistem olduğunu ifade etmem gerekiyor GT77 Titan'ın. Eğer mümkün olan en uzun laptop modelini istiyor ve Bitcoin zenginiyim diyorsanız MSI GT77 Titan alışveriş listeniz için çok güçlü ve çok iddialı bir seçenek olabilir. Mutlaka araştırın. imkan varsa bir gidin görün derim bir yerlerde çünkü dediğim gibi. Çok büyük bir bilgisayar, çok kolay taşınabilir bir sistem değil ama en yüksek seviye masaüstü bilgisayar bileşenlerini bu seviyeye getirebilen en özel laptop modellerinden bir tanesi. Ben gerçekten test ederken, kullanırken büyük keyif aldım. Performans olarak bakıldığı zaman gerçekten çok değerli. Evet tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken kanalıma destek olmak için henüz abone değilseniz abone olabilir. Sosyal medyada Twitter, Instagram, TikTok'ta Erdoz Ay ve Fx edit yazarak bana ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.